Ve merhaba arkadaşlar. Bugün Zooba oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son 6 karakter geldi. 6 karakter kaldı açmamız gereken sadece. Bugün sabah aldım bu karakteri arkadaşlar. Belki alanlar zaten fazlaca olmuştur. Çok en istediğim karakter ve bence oyundaki hani en güçlü karakterlerden belki de biri olur. En sevdiğim karakter Nix benim oyundaki ama hani üçüncüle girebileceğini kolaylıkla düşünüyorum arkadaşlar. Yeni çıkan karakterimiz de o zaman Finn. Bir maç atmak istiyorum sizle arkadaşlar. Bu arada Nix'imizi 12. seviyede 1400 kupaya da attık arkadaşlar. Çok mutluyum bununla ilgili. Başka hiçbir karakterimizde büyük usta yok. Ustalar var. Hatta usta bayağı çok. Hani bayağı çok. Şunları da atarım yakın zamanda. Şu Frank falan ustaya. Ama büyük ustada çok uğraştım. Bir arkadaşımızla birlikte. Ve Nix'imizi 12. seviyede 1400'e atabildik sonunda. Bunun için de çok mutluyum. O zaman geçelim birinci maçımıza arkadaşlar. <clears throat> O zaman sizi birinci takım ikili maçıyla baş başa bırakmak istiyorum. İyi seyirler dilerim. Efso da yanımızdan gitmeseydi tam bir harika olurdu. Neyse takım arkadaşımızı bırakmayalım diyeceğim ama burada bomboş kalacak. Bunu da istemem. Biz burada duralım. Yargımızı dağıtarız yavaş yavaş zaten. O konuda sorun olmaz. Finn'in sevmediğim bir özelliği arkadaşlar. Yavaş yani. Bayağı. Kanka sen bir gel buraya. Gel, canın acımayacak hiç. Tamam. Aferin sana. Canı çok az arkadaşlar karakterimizin. Mantıklı oynamamız lazım o yüzden karakterimizi. <clears throat> Orada bir koruma daha var. Silahı boş ver. Hemen yanına gideceğiz korumanın. Ya koruma ya, sen de ne yaptın belli değil. Saçma saçma hareketler. Gel bakayım sen buraya dostum. Ba ba ba. Onu yapmasan olmuyor muydu? Olmuyor muydu be kanka onu yapmasan be? Oo arkadaşlar altın bomba. Şanslı günümüzdeyiz herhalde bugün. Şimdi bir de bir çıkar öldürürmüş bizi. 18 level falan. <clears throat> Suda çok hızlıyız arkadaşlar. Çok güzel bir özellik bence suda hızlı olmamız da. Bizim Nix kanka nereye gitti ya? Abi. Nix kankamız yanıyor arkadaşlar. Hayır. Aga sen 3 seviyesin, yaparsın aga. Tamam gel beni kurtar şimdi. Hadi abi. Aferin sana ya. Sen var ya. Ya abi nereye gidiyorsun abi? Gel. Heh, aferin. Yanma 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 yanma. Yanma artık, yanma işte ya. Abicim. Evet. Bu güzel oldu işte. Hemen canımızı da basalım. Tek yiyeceğiz yoksa. Aferin aga. Sen işte iyi oynuyorsun. Biz ölmüştük arkadaş olması sonuçta. Evet arkadaşlar. Çok güzel, seyir keyfi yüksek ve killerle dolu maç olmuş. Maçın neredeyse yarısını biz almışız arkadaşlar. Çok iyi. İyi oynamışız bu maçımızda. Mücevher de gelmiş. 3 mücevher. Onu da alalım hemen arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Maçın kill sayısı zaten izleme keyfi çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar abone olup like atarsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bye.